Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun lan? Oyun mu oynuyorsun?
Hiç oyun oynuyorum ya.
He. Şunun sesini kıs biraz ya. Çok sanki sesi.
Aynen. Dalmışım da.
He. Ne yapıyorsun? Video falan çektin mi?
Vallahi daha ayarlayamadım ya.
Nasıl ya? Ha, hani bir şey çekiyordun sen sana.
Ha şey, Call of Duty kalı hallettik işte.
Ha. Ne zaman yayınlayacaksın onu?
Onu haftaya yayınlarız gibi ya.
Tamam iyi var. Senin şey vardı lan sanki burada laptop vardı, ne oldu onun?
Hı. Ha, o öldü ya.
Laptop vardı ya. Nasıl ya?
Ha.
Nasıl öldü?
Ya açıyorum 2-3 saatte anca açılıyor.
Oğlum ölmemiştir lan, uyuyordur ya. Çıkar getir bakayım ben bir bak.
Neyse sonra oynarım ya.
Sonra oynarsın ya. Bakayım ya, o uyuyordur lan o. Kesin. Uyuyordur o büyük ihtimal.
Bilmiyorum ki, bir bakak.
Dur şimdi uyandırırız onu ya.
Kaldırayım.
Bu ne monitör buraya koymuşsun?
Ha ya boş durmasın diye.
Ha. Gözüksün ha.
Ha. Video çekiyoruz ya bazen.
Ha.
Burada Ha.
Bu mu? Bakayım. Ha, görünmüyor. Sağlam duruyor aslında ama.
Yok be, gitti.
Dur bir bakayım ben şunun içine ya. Tamam. Açayım mı? Şey aç bakayım. Arkasını çevir.
2 saate açılıyor inşallah canı sıkılmaz o. Sonra böyle böyle oluyor, 2 saat toparlamıyor kendini ya.
Ha, böyle burada kalıyor ha.
Kalıyor sonra bir siyah ekran geliyor. Yarım saate hazır bilgisayar. Ama sonra tabii mesela masa üstünü yenileyince gitti.
Ha. Ha. Tamam ya, kapat.
İstersen bekleme ya. Ha, kapatıyorum.
Kapat kapat. Ben biliyorum ondaki sorunu, anladım.
Gitmiş. Ne ki?
Bir arkasını çevirerek bakalım bir.
Çıkarayım şarjını.
Çıkar çıkar. Çevir bakayım.
Sisteme mi bakacaksın?
Hard diskine bakacağım.
Nerede? O.
Şurası hard disk.
Ha, buraya.
Evet. Aç bakayım orayı aç.
Açayım mı?
Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde.
Ha, oğlum işte benim aynı tahmin ettiğim gibi işte.
Hmm. Ne olmuş?
Bakayım kaç yılıymış bir dakika. Ha, oğlum
Valla bir 10 yıllık var ha.
10 yıllık oğlum bu tabii ömrü bitmiş bunun.
Ha. Oha.
Bizim çocuklara söyleyeyim de bir SSD getirsin sana ya.
Vallahi ayarlarsan süper olur. Bilgisayarsız kaldım.
Bu şurada kalsın da.
Nasıl yapacağız bunu?
Bizim çocuklara söyleyeyim de sana bir SSD getirsinler ya.
Vallahi iyi olur ya. Ya. Ben kaç yıllık bilgisayar?
Çalıyor. Alo. Ses geliyor mu? Maho. Alo. Ha. Evet evet. Ha ha benim ha. Ne mi istiyorum? Ya mal mısın? Bırak onu şimdi. Dur dur. Şey diyorum hani bizim depoda bir tane Intel SSD vardı. Oğlum ne yapacaksın ne yapacağım ben? Getirin şunu çabuk şuraya. Ha oyuncakın evine ha. Ha tamam. Hadi kapat hadi.
Ne diyor?
Mal bu ya. Artistleniyor mal.
Hmm.
Getirecekler birazdan.
Tamam. Vallahi iyi olur. Bundan da montajlarım bir şeyler güzel olur.
Aha geldiler.
Ha, tamam bakalım.
Şurada. Ben gideyim alayım şunu.
Tamam. Vay be. İnşallah olur ya. Oo, o ne öyle?
Bak senin mal geldi.
Yeni mi?
Abi. Şöyle. Intel SSD.
Oo, eyvallah vallahi.
Ha, takak şunu.
Nasıl takılıyor vallahi sen hallet.
Takalım. Evet.
Takacağız mı?
Takacağız şimdi.
Tamam. Sen hallet, ben bilmiyorum.
Bu var ya uçuracak senin bilgisayarını.
Esantiyen miydi? Neydi bu?
Intel. SSD SSD.
Ha, siz.
Ha. Hard diskin küçük hali bu.
Ha.
Aslında bu hard disk de küçük ama laptop hard disk o tabi. Evet.
Bakayım.
Bak.
Oo. Bu RAM falan mı ne ki?
Baya güzel ya. Bu depolama bu depolama.
Ha.
Oyun yüklüyorsun ya.
Ha.
O. Evet, şöyle şunu takacağız.
Tamamdır. Takıldı. Kapatalım kapağını.
Tamam. Açacağız mı sonra?
Açacağız şimdi. Böyle olacak.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Açayım mı?
Aç aç.
Hı. Vidalarını da taktım.
Tahta saman yabası, kar eşeğin sıpası, sarı kızın elinde.
Açayım mı?
Aç bakayım.
Sistem yüklü falan diyordun. Yüklü mü?
Yüklü yüklü sistem.
Şu motora da bir çare bul ya.
Gerisini onu hallederiz ya. O sıkıntı değil. Bak şimdi direkt açılıyor. Bak gördün mü?
Oo, hemen geldi.
Açılıyor daha bekle.
Aha.
Evet, açıldı bilgisayar. Hadi hayırlı olsun.
Ya abi bu açıldı.
E tabi işte bitti. Bu kadar.
Oo, Türk bayraklı.
Tabi.
Oo, çok iyi ya. Allah razı olsun valla.
Açıldı bak, gördün mü? Aynen öyle.
Çok sevindim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz de böyle bilgisayarlarınıza SSD takarak bilgisayarlarınızı uçurabilirsiniz. Bundan bir video önce hard disklerle alakalı bir videom var. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Hard disklerin ikinci el hard disk alınır mı? Alınırken nelere dikkat edilmeli? Bu laptopun sorunu da mavi ekran veriyordu. Ondan sonracığıma işte oyun hiçbir şey açılmıyordu. İşte bilgisayar 2 saat açılıyor vesaire. Öyle sorunlar vardı bilgisayarda. Aslında başka bir hard disk taksanız da olur ama SSD takarsanız bilgisayarınız böyle gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde açılır. Bu bilgisayar yaklaşık 5-10 saniyede açıldı gördüğünüz gibi. Bilgisayar bu arada 10 yıllık falan yani. Zamanında sıfırı 1000 liraya alınmıştı 10 yıl önce. İsterseniz bilgisayarınızı daha da hızlandırmak istiyorsanız işte RAM alabilirsiniz. Bu arada bu sadece laptoplarla alakalı bir sorun değil. Yani normal kasanızda da bu sorunlar olabilir. Eğer elinizde harici bir harddisk varsa o hard diske format kurup deneyebilirsiniz. Ya da hard diskinizi başka bir bilgisayara takarak deneyebilirsiniz. Mavi ekran sorunları sadece hard diskten kaynaklanmıyor bu arada. Onu diğer videoda söylemeyi unuttum. Ama büyük ihtimal hard diskten kaynaklanıyor. Hard disklerimizin bir ömrü var. O ömrü dolduğunda böyle böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Zaten diğer videoda detaylı olarak anlattım o şeyleri, konuları.
Bu arada sizin laptopunuz bizdeki olduğu gibi hard diskleri ayrı olmayabilir. Direkt laptopun arkasını full sökmeniz gerekebilir. Laptopunuzun marka modeline göre bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İnternetten araştırabilirsiniz. Yani bu gibi şeyleri bilmeyen çok insan var. Bilgisayarcılara boşuna para veren insanlar var. Kendim bu şeyleri yaşadığım için mesela benim eski kasamda aynı böyle sorunlar oluyordu. Mavi ekran sorunu gibi şeyler oluyordu. Bilgisayar açılmıyordu, dosya kopyalanmıyordu. Ben bunu bilgisayarcıya götürdüm. Bir format attı, verdi bana, 50 liramı aldı yani. Geçiştirdi bana 50 lirayı. Ondan sonra bir iki gün sonra tekrar aynı sorun. Bir iki gün sonra tekrar aynı sorun. Dedim artık yeter dedim yani. Kesin bir şey var bunda dedim. En sonunda teker teker parçaları kontrol etmeye başladım. İşte ekran kartını kontrol ettim. İlk önce ekran kartı bozuldu zannettim. Ekran kartı yüzünden böyle oldu zannettim. Ekran kartını çıkardım, sadece anakarttan aldım görüntüyü. Baktım tekrar aynı sorun. Demek ki ekran kartında da sorun yok. Acaba dedim anakartta mı sorun var? En son neyse bilgisayar hiç açılmamaya başladı. En son gittim bir tane ikinci elden harddisk aldım ben de. Bayağı bir oluyor bu anlattıklarım, bir 3 sene önce falan. Gittim 200 lira 2 TB bir harddisk aldım harçlıklarımla. Ondan sonra gittim ona bilgisayara taktım, format attım. Ondan sonra bir baktım sorun düzeldi. Dedim ki bu hard disktenmiş dedim. Sizin de eğer böyle sorunlarınız varsa hiç bilgisayarcıya gitmeden, paranızı boş boşuna vermeden halledebilirsiniz. Mesela bir tane arkadaşımın da ikinci RAM'i bozukmuş. İki tane RAM takılı bilgisayarında. Bilgisayarcı gitmiş, ikinci RAM'ini sökmüş. Üstüne de 100 lira almış, geri vermiş bilgisayarı çocuğa. Dedim hiç öyle olur mu dedim. Bir de RAM'e de el koymuş bir de. Hiçbir şey yapmadan 100 lirasını almış çocuğun. Yani bilgisayarcıların hepsi kötü demiyorum ben. Yani mahallenizdeki şehrinizdeki bilgisayarcılar kötü olabilir. Yani nasıl diyeyim? Bilgisiz insanlar çoğusu. Zaten bilgili olsa bir tane format atıp vermez. Yani internet kafelere falan da güvenmeyin. Yani hepsini demiyorum, bakın yanlış anlamayın. Hiçbirini kötülemiyorum. Sadece benim yaşadığım şeyleri anlatıyorum ben size. Mesela internet kafeye götürdüm, format attı verdi. Bilgisayarcıya götürdüm, format attı verdi. Bilgisayarımın teknik servisine bile götürdüm. O bile yani format atıp verdi anasını zaten. Böyle bir şey olur mu ya? Casper benim bilgisayarım şey olarak almıştım. Marka olarak almıştım. Teknik servisine götürdüm kendi ellerimle. Onlar bile hiçbir şey yapmadı yani, düşünün. Yani en iyi çözümü siz kendiniz bulursunuz yine. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi hard disk videomu izlersiniz, aydınlanırsınız yani bu hard disklerle alakalı. 2000 aboneye özel çok güzel video gelecek Ramazan ayında. Takipte kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.